Herkese merhabalar. Üçüncü sınıflar için paralarımız konusundayız. Bu kitaptan elli dokuzuncu sayfadaki alıştırmaları yapacağız şimdi. Ee, ne istemiş? Bir hemen bakalım. Aşağıda belirtilen paraları örnekteki gibi istenilen birim türünden yazalım demiş. Şimdi burada yüz seksen yedi kuruş var. Bize bunu T L ve kuruş olarak çevirmemizi istemiş. Örneğimize bakalım. Demiş ki dört yüz otuz beş kuruş dört T L otuz beş kuruştan oluşur. Yani dört buradaki aslında dört yüz kuruş demek. otuz beş, otuz beş kuruş, ikisini toplarsak dört T L otuz beş kuruş olur demiş. Şimdi biz bunu şu şekilde, ben size aklınızda kalsın diye şöyle bir örnek vereceğim. Şimdi bakın bir T L'nin içinde yüz tane kuruş var demiştik. bir T L yüz kuruş demiştik. Bu yüz kuruşun, yani yüzün içinde iki tane sıfır var değil mi? O yüzden aklımıza hep bu gelsin. yüz kuruşun içinde iki tane sıfır vardır. Bu durumda biz bunu sayıları sayacağız. bir, iki diye şuraya bir virgül koyacağız. Yani aslında biz bu sayıları buradan ayırmış oluyoruz. Bu demek oluyor ki bir T L, bakın ayırdım, seksen yedi kuruş geriye kaldı. Buradaki bir T L aslında yüz kuruş demek. Bir de seksen yedi kuruş var. İkisini bir araya getirdiğimiz zaman bir T L seksen yedi kuruş yapıyor. Diğer etkinliğimize bakalım. Yine buna bakın. bir T L'nin içinde yüz kuruş var. yüz kuruşta iki sıfır var. Biz onu buradan ayırıyoruz. Şuradan ayırdık. iki sıfır sanki burada varmış gibi düşünelim. iki T L elli beş kuruş. Yine aynı şekilde bu iki aslında iki yüz kuruş. Bir de elli beş kuruşumuz var. iki yüz kuruş iki T L'dir. elli beş kuruş da buraya. Bu şekilde ayırmış olduk. Hemen devam edelim etkinliğimize. üç yüz otuz beş kuruş kaç T L kaç kuruştur? Bakın yüz T L yüz kuruşta iki tane sıfır var. bir, iki diye buradan ayırıyorum. üç T L otuz beş kuruş oluyor. Yine üç T L aslında üç yüz kuruştan oluşuyor. Kuruş olarak toplayın demiş burada aslında. otuz beş kuruşumuz var. üç yüz kuruş üç T L, otuz beş kuruşumuzu aynen yazıyoruz. bir, iki diye ayırıyorum. dört T L yirmi iki kuruş. dört T L aslında dört yüz kuruş. dört yüz kuruşta yirmi iki kuruşu toplarsam dört T L yirmi iki kuruş olur. bir, iki ayırıyorum. üç T L kırk beş kuruş. Yine üç T L üç yüz kuruş demektir. Bir de kırk beş kuruşumuz var. üç T L kırk beş kuruş olarak yazabiliyoruz. Devam edelim. sekiz, bir, iki buradan ayırıyorum. sekiz T L yetmiş beş kuruş. sekiz T L sekiz yüz kuruştur. Bir de yetmiş beş kuruşumuz var. sekiz T L yetmiş beş kuruş oldu burası. Devam edelim. bir, iki ayırdım. Bu sıfırlardan sanki sıfır varmış gibi düşünüyoruz. dokuz T L elli kuruş oldu. dokuz T L aslında dokuz yüz kuruş. Bir de elli kuruşumuz var. dokuz T L elli kuruş olarak ayırdık. bir, iki ayırdım. dokuz T L yetmiş beş kuruş.
O zaman burası dokuz yüz kuruş. Kuruş olarak e, yazın ayrıca demiş. dokuz T L yetmiş beş kuruş olarak yazdık. Devam edelim. Yine örneğimiz var. sekiz T L yirmi beş kuruş. Bu sefer bize ayırmış bir şekilde verilmiş. Bizden bunu birleştirmemizi istiyor. Çok kolay. Bu iki sayıyı birleştiriyoruz. yedi T L on beş kuruş aslında yedi yüz on beş kuruştan ibaret. Çünkü burası yedi T L aslında yedi yüz kuruştur. Bir de on beş kuruşumuz var. Toplarsak yedi yüz on beş kuruş olur. Bu sefer kuruş cinsinden yazmamızı istemiş. altı T L aslında altı yüz kuruştur. Bir de yetmiş iki kuruş var. Bakın altı yüz yetmiş iki kuruş etti. Devam ediyoruz. Yine burada beş T L aslında beş yüz kuruş. Bir de otuz beş kuruşumuz var. İkisini toplarsak beş yüz otuz beş kuruş yapar. üç T L aslında üç yüz kuruştur. Bir de doksan beş kuruşumuz var. üç yüz doksan beş kuruş yapar toplarsak. iki T L aslında iki yüz kuruştur. Yanına iki sıfır koyuyoruz. Bir de elli beş kuruşumuz var. Toplamda iki yüz elli beş kuruş yapar diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.